Kapat kız şu televizyonu. Yat da uyu gari.
Hayırdır oğlum?
Abi giyin de gel aşağı. Haydar abi. Haydar abi. Haydar abi. Şşş.
Ne var lan? Geliyorum işte. Mahalleye ayağa kaldıracağım.
Abi aleti de al gel.
Ne yemek ne içmek ne tadım kaldı.
Bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Vay be abi. Ben böyle adaletin var ya, ta içine edeyim ha. Harbiden de yalan dünya. Kimdir o? Abi neydi o?
Ne olacak lan? Böcektir, tosbağadır.
Vallahi bilmiyorum. Ama pek öyle gelmedi.
Ulan eşşoğlu eşek, ulan eşşoğlu eşek. Senin yapacağın işi... Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ulan, ulan ne ettin kızın altınlarını? Ne ettin kızın altınlarını? Hani satıp ev tutacaktın? Ulan beni oraya getirme, beni oraya getirme, dinime ima... Tamam oğlum. Tamam, söylerim. Meryem'de selam var. Bekliyoruz. Sade iyi günler. Mustafa, yakında geleceğimiş. Selamı var.
Aleykümselam. Baba.
Sağ ol kızım.
Celil.
Meryem kızım, peynirleri sattın mı?
Sattım hepsini.
Maşallah.
Dadı teyze. Ne yaptın? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Onbaşı olmuş. Buran, bu ne? Bu da çavuş olmuş. Yarı yarıya o. o. Celil. Bu ne? <laughs> Ne o ne? Şş, sana ne aldım biliyor musun? Ne aldım? Ne aldım? Sana düdük aldım. Ne? Bak bak bak. Sevmedin mi? Böyle öttüreceğim. Bir bak. Sevmedin mi?